Bu kim? Ahmet abi!
Niyazi?
Ahmet abi!
Niyazi sen misin?
Evet! Evet benim!
Gir içeri gir hadi sallanma yürü.
Ahmet abi!
Niyazi? Dur, dur, kalk, dur, dur.
Aman oğlum.
Geçmiş olsun. Tamam, tamam. Tamam. Tamam.
Şey, Ahmet abi! Kazım da burada. Kazım! Kazım! Kalk kalk kalk! Ahmet abi geldi.
Ahmet.
Kazım, sen de mi?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de mi buradasın?
Evet.
Seni neden içeri aldılar abi?
Yasak kitap bulundurmaktan.
Hangisiydi ki abi o?
Can Yücel. Bir siyasinin şiirleri.
E seninki siyasiymiş abi. Benimki siyasi de değildi ki. Shakespeare.
E buralar nasıl?
Sürekli birilerini götürüp getiriyorlar abi. Ara sıra da birilerini çağırıyorlar.
Nereye?
Bilmiyorum ki abi.
Niyazi!
Benim.
Gel benimle.
Ş- şimdi mi?
Gel dedim.
Şimdi gelmesem olmaz mı?
Niyazi.
Ahmet abi.
Niyazi. Niyazi. Bak korkma, bir şey olmayacak. Yapma böyle bak. Seni götürecekler. Sadece birkaç soru sorup bırakacaklar, tamam mı? Sonra yine beraber olacağız. Korkma.
Yok yok.
Benim sahnem geldi Ahmet abi. Biliyorum benim sahnem geldi. Hakkınızı helal edin, tamam mı? Hakkınızı helal edin. Herkese de selam söyleyin. Fehmi abiye, Rukiye teyzeme, Ergun'a, Ergun'a da söyle, tamam mı? Çok selam söyle, tamam mı? <laughs> Ama en çok, en çok da Sami abi. Hakkını helal etsin. Çok poğaçasını yedim. Ona de ki, <laughs> Niyazi giderken dedi ki de, ben gidiyorum be ya. <laughs> Öyle dedi de.
Tamam mı oğlum? Tamam, yapma böyle.
En çok da canım anama selam söyle. Oğlun her zaman gurur duysun. Oğlu bir sanatçı gibi öldü. Öyle bilsin. Hadi git.
Konuşma. Konuşma böyle ya. Hadi. Korkma hadi.
Kime söylüyorum ben? Niye gelmiyorsun?
Tamam geldi.
Gel buraya.
Tamam itip kalkma adamı.
Yürü!
Ahmet abi.
Tamam Niyazi.